Birinin size değer vermediğini hissettiğinizde bu durumun sizi tüketmesine izin vermek yerine kendinizi ön plana çıkarmak ve gücünüzü yeniden keşfetmek için adımlar atabilirsiniz. İnsanlar bazen sahip oldukları şeylerin değerini ancak onları kaybettiklerinde anlarlar. Ama siz başkasının farkındalığını beklemek yerine kendi değerinizin bilincinde olmalı ve bunu ona hissettirmelisiniz. Bugün size hem kendinizi daha güçlü hissettirecek hem de ilgisini kaybettiğinizi düşündüğünüz kişiyi şaşırtacak on iki etkili yöntemden bahsedeceğiz. Bu yöntemlerle yalnızca kendinize duyduğunuz saygıyı artırmakla kalmayacak, aynı zamanda sizi kaybetme korkusunu ona hissettireceksiniz. Birinci, sessizliğin gücünü kullanın. Bazen kelimeler değil, sessizlik en güçlü mesajı verir. Öfke, tartışmalar veya sitem dolu sözler çoğu zaman karşı tarafı daha da uzaklaştırır. Ama beklenmedik bir sessizlik onun zihninde derin bir sorgulama başlatır. Sürekli açıklamalar yapmak, neden böyle davrandığını sormak veya onu affetmek sadece sizi hafife almasına neden olur. Oysa sessiz kaldığınızda sizden beklediği tepkileri alamaz ve bu onun kafasını karıştırır. Sessizlik bir cezalandırma yöntemi değildir. Aksine farkındalık yaratır. Karşınızdaki kişinin sizin üzerinizde etkisi olmadığını gösterir ve ona kendi tavırlarını sorgulaması için alan tanır. Ayrıca sessizlik gizem yaratır. Sürekli konuşan ve her durumda tepki veren biri olarak tanıdığı kişi bir anda suskunlaştığında eksiklik hissi oluşur. İnsan psikolojisi gereği ulaşılamayan şeylere daha çok değer verir. Sessiz kaldığınızda karşı taraf sizi yeniden kazanmaya ihtiyaç duyabilir. Unutmayın, sessiz kalmak sizi duygusal olarak güçlendirir. Tartışmalara girmek ve sürekli açıklamalar yapmak sizi yıpratırken, sessizlik sizi zihinsel olarak daha güçlü kılar. Tepki vermediğinizde onun sizi etkileme gücünü de elinden almış olursunuz. Bu psikolojik üstünlük sağlar ve onun sizinle yeniden iletişim kurmak için çaba harcamasına neden olur. İkinci, tamamen geri çekilin. Eğer birinin size yeterince değer vermediğini hissediyorsanız, içgüdüsel olarak daha fazla çaba göstermek isteyebilirsiniz. Daha çok mesaj atmak, konuşmaları başlatmak veya onun ilgisini çekmek için uğraşmak cazip gelebilir. Ancak bu tür davranışlar genellikle ters teper ve sizi daha az değerli gösterir. Bunun yerine tamamen geri çekilin. Hayatınızdan çıkıyormuş gibi davranın. İnsan doğası gereği bir şeyi kaybetme riskiyle karşı karşıya kaldığında onun değerini daha iyi anlar. Sürekli sizin ilginizi gören kişi bir anda bu ilgiyi kaybettiğinde bir boşluk hisseder ve bilinçaltında acaba bir şeyler mi değişti sorusu oluşur. İşte tam bu noktada sizi kaybetme ihtimali onu düşündürmeye başlar. Unutmayın, insanlar çoğu zaman varlıkları değil, yoklukları fark eder. Eğer siz onun her zaman ulaşabildiği ve ilgisini garanti bildiği biriyseniz, bir anda geri çekildiğinizde bu durum onu sarsacaktır.
Bu yöntem onun ilgisini yeniden kazanmak için güçlü bir stratejidir. Ama en önemlisi sizin de kendinize olan güveninizi artırır. Tamamen geri çekilmek pasif bir bekleyiş değildir. Aksine kendi hayatınıza odaklanmak ve kendinizi başkasının ilgisine bağımlı hissetmemek için bir fırsattır. Sosyal hayatınızı güçlendirin, yeni hedefler belirleyin ve onun eksikliğini hissetmeden hayatınıza devam edin. Eğer geri dönerse artık sizin koyduğunuz kurallara göre dönecektir. Eğer dönmezse bu onun kaybıdır ve sizin için gerçekten değer veren birine yer açmanız gerektiğini gösterir. Üçüncü, kendi değerinizi hatırlayın ve hatırlatın. Size değer vermeyen biri karşısında en büyük hata kendinizi sorgulamaktır. Acaba benim neyim eksik? Neden bana böyle davranıyor? Gibi sorular zihninizi meşgul edebilir. Ancak asıl yapmanız gereken şey kendinizi küçümsemek yerine kendi değerinizi hatırlamaktır. Başkalarının size nasıl davrandığı sizin kim olduğunuzu belirlemez. Sizi değersiz hissettiren birine kendinizi teslim etmek yerine kendi kıymetinizi bilin ve bunu ona gösterin. Siz zaten değerlisiniz ve bunu fark etmeyen biri aslında kaybeden taraftır. Kendi değerinizin farkına varmak, kendinize nasıl davrandığınıza dikkat etmekle başlar. Eğer kendinizi sürekli başkasının ilgisine muhtaç hissediyorsanız ona bağımlı hale gelmişsiniz demektir. Oysa gerçek değer dışarıdan alınmaz, içeriden gelir. Kendinize saygı duyduğunuzda çevrenizdeki insanlar da size aynı şekilde davranmak zorunda kalır. Sizi hafife alan birine karşı onun sizi nasıl gördüğüne göre hareket etmek yerine kendi standartlarınızı belirleyin. Eğer biri sizi görmezden geliyorsa ona beni görmediğin sürece ben de senin için var olmayacağım mesajını verin. Değerinizi başkasının fark etmesini beklemek yerine önce siz kendinizi en değerli kişi olarak görün. Çünkü asıl önemli olan sizin kendinizi nasıl gördüğünüzdür. Bu yöntemleri uyguladığınızda sadece karşınızdaki kişinin sizi nasıl algıladığını değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda kendi iç gücünüzü de keşfedeceksiniz. Kendinize olan güveniniz arttıkça başkalarının size nasıl davrandığı eskisi kadar önemli olmayacak. Unutmayın, gerçekten değerli olan bir şey asla kolayca elde edilemez ve siz her zaman değerli olduğunuzu bilmelisiniz. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Varlığınızı kanıtlamaya çalışmak yerine onun yokluğunu fırsata çevirin. Birinin sizi yeterince değerli görmediğini hissettiğinizde bunun sizi yıpratmasına izin vermek yerine bu durumu kendiniz için bir avantaja dönüştürebilirsiniz. En büyük hata, değer görmediğiniz birine kendinizi kanıtlamaya çalışmaktır. Oysa en etkili strateji kendi hayatınıza odaklanmak ve bağımsız bir şekilde ilerlemektir. Başkalarına değerli olduğunuzu hatırlatmanın en güçlü yolu onlara bağımlı olmadığınızı göstermektir. Hayatınızı bir başkasının ilgisine göre şekillendirmeyi bıraktığınızda size olan bakış açısı da değişir. İnsanlar genellikle kendilerine muhtaç olmayan, kendi ayakları üzerinde duran insanlara daha fazla ilgi duyarlar.
Eğer sürekli birinin peşinde koşarsanız bu sizi olduğunuzdan daha az değerli gösterir. Oysa kendi yolunuzda yürüyüp, sosyal hayatınızı güçlendirip kendinize yatırım yaparsanız işte o zaman insanların size olan ilgisi ve saygısı artar. Unutmayın, birinin sizi kaybetme korkusu sizi hafife almasından çok daha güçlüdür. Kendi değerinizin farkında olun ve bunu göstermeye odaklanın. Çünkü gerçek değer başkalarının sizi nasıl gördüğüne değil, sizin kendinizi nasıl gördüğünüze bağlıdır. Eğer biri sizin kıymetinizi anlamıyorsa bu onun eksikliğidir, sizin değil. Fiziksel ve zihinsel dönüşüm. Başlatın birinin size eskisi gibi değer vermediğini fark ettiğinizde kendinizi eksik ya da yetersiz hissetmek yerine bunu bir fırsat olarak görün. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendinizi yenilemek yalnızca onun gözündeki algınızı değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda sizin kendinizi nasıl hissettiğinizi de derinden etkiler. İnsanlar bizi belirli bir kalıpta görmeye alışkındır ve zamanla bu algıyı sorgulamayı bırakırlar. Ancak büyük bir değişim geçirdiğinizde bu alışkanlıkları sarsarak onların sizi yeniden değerlendirmesine neden olabilirsiniz. Yeni bir tarz, daha sağlıklı bir yaşam biçimi ya da artan özgüveniniz onun size bakış açısını kökten değiştirebilir. Fiziksel dönüşüm, kendinize verdiğiniz değerin en somut göstergesidir. Yeni bir saç stili, farklı bir giyim tarzı, daha dik bir duruş veya düzenli egzersiz sizi hem dışarıdan hem de içeriden bambaşka biri yapabilir. Kendinizi daha enerjik, bakımlı ve çekici hissetmek sadece onun değil, herkesin sizi farklı bir gözle görmesine neden olur. İnsanlar fark edilir değişikliklere duyarlıdır ve eğer siz daha güçlü, kendine güvenen biri olarak görünüyorsanız sizi hafife alan kişinin geçmişte yaptığı hataları fark etmesini sağlarsınız. Zihinsel dönüşüm ise çok daha derin ve kalıcıdır. Eğer bir zamanlar onun sözleriyle moraliniz bozuluyorsa, artık onun size nasıl davrandığının ruh halinizi etkilemesine izin vermeyin. Meditasyon yapın, kitap okuyun, yeni beceriler kazanın ve kendinize meydan okuyacak hedefler belirleyin. Güçlü bir zihin özgüveninizi artırır ve başkalarının ilgisini beklemek yerine kendi değerinizin farkına varmanıza yardımcı olur. En önemlisi, bu değişimi başkalarını etkilemek için değil, kendiniz için yapmalısınız. Eğer değişiminizin tek amacı onun ilgisini yeniden kazanmak olursa yine başkalarının onayına bağımlı hale gelirsiniz. Ama gerçekten kendiniz için dönüşüm geçirirseniz zaten herkesin size olan bakışı değişecektir. Ve işin en güzel yanı bir zamanlar sizi hafife alan kişinin artık eskisi gibi görmeye cesaret edememesidir. Kendi kurallarınızı koyun. Hayatınızda başkalarının kurallarına göre hareket ettiğinizde onların sizi nasıl görmesi gerektiğini de onlara bırakmış olursunuz. Oysa kendi kurallarınızı belirlediğinizde insanlara nasıl davranılması gerektiğini gösterir ve saygıyı hak ettiğinizi hissettirirsiniz. Eğer biri size değer vermiyorsa bunun nedeni genellikle sizin sınırlarınızı fazla esnetmeniz ya da kendinizi yeterince merkeze koymamanızdır. Ama artık buna bir son verebilirsiniz. Net sınırlar koyun.
Eğer sürekli başkalarının beklentilerine uyum sağlamaya çalışıyorsanız zamanla sizi hafife almaya başlarlar. Ancak ben buna katlanmam veya benim için öncelik budur diyerek sınırlarınızı belirlediğinizde sizi kaybetmek istemeyenler buna uyum sağlamak zorunda kalır. Önceliklerinizi belirleyin. Değer görmek istiyorsanız önce kendinize değer vermelisiniz. İnsanlara nasıl davranmalarına izin verdiğiniz aslında sizin kendinizi nasıl gördüğünüzü gösterir. Eğer sürekli taviz verirseniz insanlar da bunu bir alışkanlık haline getirir. Oysa kendi kurallarınızı koyduğunuzda başkalarının sizi hafife almasını engellemiş olursunuz. Sonuç olarak kendi kurallarınızı belirlemek sadece başkalarını etkilemek için değil, kendinize duyduğunuz saygının da bir göstergesidir. Eğer kendi mutluluğunuzu, huzurunuzu ve değerlerinizi ilk sıraya koymazsanız başkaları da bunu yapmaz. Artık başkalarının sizi nasıl gördüğüne göre hareket etmek yerine kendi standartlarınızı belirleyin ve bunlardan taviz vermeyin. İşte o zaman sizi hafife almak yerine size daha fazla değer vermek zorunda kalacaklar. Erişilemez olun birine sürekli ulaşılabilir olmak sizi sıradanlaştırır. Eğer bir kişi sizi hafife alıyor ya da eskisi kadar değer vermiyorsa, bunun en büyük sebeplerinden biri sizin her zaman onun için orada olmanız olabilir. İnsanlar çaba harcamadıkları şeylerin değerini genellikle anlamazlar. Bu yüzden birinin ilgisini yeniden kazanmanın en etkili yollarından biri ona kolayca ulaşamaması sağlamaktır. Sürekli mesajlarına anında yanıt vermeyin. Aramalarına hemen dönüş yapmayın. Sosyal medyada her zaman görünür olmayın. Böylece sizin hayatınızın onun etrafında dönmediğini gösterebilirsiniz. Eğer her an müsait olduğunuzu hissettirirseniz insanlar sizi hafife alabilir. Ancak zaman zaman ortadan kaybolduğunuzda merak duygusunu tetiklersiniz. Acaba ne yapıyor? Sorusu, ilgisini kaybettiğinizi düşündüğünüz kişiyi size yeniden çekmeye başlayacaktır. Burada önemli olan bunu yaparken doğal ve samimi olmaktır. Gerçekten kendi hayatınıza odaklanmalı ve meşgul olmalısınız. Erişilemez olmak sadece fiziksel değil, duygusal olarak da bağımsız bir duruş sergilemektir. Eğer eskiden sürekli ona hislerinizi belli ediyorsanız bir anda geri çekildiğinizde fark yaratacaktır. Unutmayın, en çekici insanlar her zaman ulaşılması en zor olanlardır. Hayatınızı bir başkasının ilgisine göre şekillendirmek yerine kendi hedeflerinize ve mutluluğunuza odaklanın. Kendinizi değerli gördüğünüzde başkaları da sizi değerli görmeye başlayacaktır. Ve işte o zaman sizi hafife alan kişi sizin yokluğunuzun ne kadar büyük bir kayıp olduğunu fark edecektir. Dikkatinizin ne kadar değerli olduğunu gösterin. İnsan psikolojisi gereği sahip olduğu şeyleri sorgulamaz ama onları kaybettiğinde geri kazanmak için çaba gösterir. Bu yüzden birinin sizin kıymetinizi anlamasını istiyorsanız onun dikkatini çekmeye çalışmak yerine tamamen geri çekilerek varlığınızın ne kadar önemli olduğunu fark etmesine izin vermelisiniz.
Bunu yaparken en önemli nokta sabırlı olmak. Hemen bir tepki beklemeyin, gerçekten kendinizi ondan uzaklaştırın ve hayatınıza odaklanın. Yeni aktiviteler keşfedin, kendi gelişiminize yatırım yapın ve onun ne yaptığıyla ilgilenmeyi bırakın. Sosyal medyada sürekli onunla ilgili bir şeyler paylaşmak yerine kendi dünyanızı daha renkli ve bağımsız bir hale getirin. Böylece sizden uzak kaldığında gerçekten neleri kaçırdığını anlaması için ona zaman tanımış olacaksınız. Unutmayın, sizi gerçekten kaybetmek istemeyen biri sizin geri adım attığınızı fark ettiğinde çaba gösterecektir. Eğer çaba göstermiyorsa zaten sizin için doğru insan değildir. Her iki durumda da kazanan siz olacaksınız. Sınırlarınızı net koyun. İnsanlar size nasıl davranmaları gerektiğini sizden öğrenirler. Eğer birisi size değer vermiyorsa ve siz de bunu sessizce kabul ediyorsanız, ona bu davranışa devam etmesi için farkında olmadan izin vermiş olursunuz. Ancak sınırlarınızı net bir şekilde belirlediğinizde karşınızdaki kişi sizinle nasıl bir ilişki kurması gerektiğini öğrenir. Hayatınızın kontrolünü elinize almak için en önemli adımlardan biri, kimsenin size ilgisiz ya da saygısız davranmasına izin vermemektir. Sınır koymak, insanları uzaklaştırmak değil, sağlıklı ilişkiler kurmak için gereklidir. Öncelikle kendinize şu soruyu sorun. Bana nasıl davranılmasını istiyorum? Eğer biri sizi sürekli ikinci plana atıyor, mesajlarınıza geç cevap veriyor veya sizin çabanıza karşılık vermiyorsa bu durumu değiştirmek sizin elinizde. Onun sizi hafife almasına neden olan davranışları belirleyin ve artık bunlara tolerans göstermeyin. Örneğin sizi sürekli son dakikada planlarına dahil eden birine şu mesajı verin. Ben önceden plan yapmayı severim, bu şekilde plansız hareket etmek bana uygun değil. Sınırları belirledikten sonra onlara sadık kalmalısınız. Eğer bir kez sınır koyup sonra geri adım atarsanız, karşınızdaki kişi sizi ciddiye almaz. Örneğin biri size ilgisiz davrandığında mesafenizi koyduğunuzu söylüyor ama o biraz ilgi gösterdiğinde hemen eskisi gibi davranıyorsanız sınırlarınızı ihlal etmiş olursunuz. Sınır koymak başkalarına mesaj vermek için değil, kendinize duyduğunuz saygıyı göstermek içindir. Ve unutmayın, sınır koyduğunuzda insanlar sizi kaybetme korkusunu daha derinden hisseder. Çünkü artık sizin kendinize değer verdiğinizi, neyi kabul edip etmeyeceğinizi bildiğinizi göreceklerdir. Sizi hafife alan biri artık eskisi gibi davranamaz çünkü sizi kaybetme riskini ciddiye alacaktır. Sizin zamanınıza ve varlığınıza saygı duyan insanlarla yolunuza devam edin. Çünkü siz sizi hak eden insanlarla olmayı hak ediyorsunuz. Duygusal bağı kesin birinin size değer vermemesi, onun duygusal olarak sizi tüketmesine izin vereceğiniz anlamına gelmez. Duygusal bağı kesmek başlangıçta zor olabilir ama uzun vadede özgürlüğünüzü kazanmanın en önemli adımıdır. Eğer biri sizi sürekli duygusal olarak zor durumda bırakıyorsa ve siz ona yatırım yapmaya devam ediyorsanız, bu durum sizin duygusal sağlığınızı zedeler.
Duygusal bağınızı kesmek, duygusal olarak zayıf olduğunuzu değil, güçlü olduğunuzu ve kendinize saygı duyduğunuzu gösterir. Duygusal enerjinizi tüketen birine yatırım yapmayın. Eğer birisi sizin duygusal enerjinizi sömürüyor ve sizi değersiz hissettiriyorsa, bu ilişkinin sağlıklı olmadığını kabul edin. Kendinizi ona adamak yerine kendi değerinizin farkına varın. Eğer bir taraf sürekli çaba harcıyor ve diğer taraf kayıtsız kalıyorsa, bu ilişki sizi sadece tüketir. Duygusal bağı kesmek demek birini tamamen hayatınızdan çıkarmak anlamına gelmez. Asıl amaç ona bağımlı olmamak ve kendi mutluluğunuzu bir başkasının ilgisine bağlamamaktır. Eğer biri size ilgisizse siz de ona ilgi göstermeyi bırakın. Duygusal enerjinizi sizi gerçekten değerli gören insanlara yönlendirin. Unutmayın, duygusal bağı kesmek size gerçek özgürlüğü ve huzuru getirir. Siz kendinize yatırım yaptıkça öz saygınız artar ve sizinle gerçek anlamda ilgilenen kişiler hayatınıza girmeye başlar. Bu sadece duygusal sağlığınız için değil, yaşam kaliteniz için de büyük bir adımdır. Sosyal medyayı stratejik kullanın. Sosyal medya, kendinizi ifade etmenin ve çevrenizdekilerle bağlantı kurmanın güçlü bir aracıdır. Ancak bu platformları stratejik bir şekilde kullanmak, size değer vermeyen birini etkilemek adına oldukça etkili olabilir. Mutlu, meşgul ve güçlü göründüğünüz paylaşımlar yaparak onun farkındalığını artırabilirsiniz. Bu tür paylaşımlar hem sizin yaşam kalitenizi yansıtır hem de karşınızdaki kişinin sizi kaybetme korkusunu tetikler. Sürekli olarak onun peşinden gitmek yerine sosyal medya aracılığıyla bağımsız ve güçlü bir duruş sergileyin. Örneğin bir etkinlikte arkadaşlarınızla eğlenceli anlar paylaşın. Yeni bir hobiyle uğraştığınızı gösteren içerikler paylaşın. Bunu yaptığınızda o kişi sizin hayatınızın ne kadar renkli ve dolu olduğunu fark eder. Artık eskisi gibi ulaşılabilir bir insan olmadığınızı düşündüğünde sizi kaybetme korkusu devreye girer. Sosyal medyayı güçlü yönlerinizi sergilemek ve bağımsızlığınızı göstermek için kullanın. Bunu yaptığınızda hem kendinizi daha güçlü hissedecek hem de sizi hafife alan kişi sizin eskisi gibi olmadığınızı görecektir. Gizemli olun. İnsanlar çözemediği ve anlayamadığı şeylere karşı doğal bir merak duyar. Gizemli olmak karşınızdaki kişinin size olan ilgisini artırır çünkü onu merakta bırakır. Sosyal medyada ya da günlük hayatta her hareketinizi paylaşmak yerine bazı şeyleri bilinçli olarak saklayın. Kendinizi sırlarla çevreleyerek karşınızdaki kişiyi sürekli olarak sizi çözmeye çalışmaya teşvik edin. Sonuç olarak eğer biri size değer vermiyorsa onun peşinden koşmak yerine kendinize olan saygınızı ve değerinizi ön planda tutarak stratejik adımlar atmalısınız. Hayatınızı bağımsız ve mutlu bir şekilde sürdürdüğünüzde o kişi sizi kaybetme korkusunu hissedecek ve sizi daha fazla takdir etmeye başlayacaktır.